Mazlum hat mazlum. Hayır, bizi kulak etmesin.
Bila bila.
Mazlum akşam medya bir şey mazlum.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Geçmiş olsun abi.
Ve aleyküm selam. Ser selam. Ser çavê
Boynunda bir şey yok değil mi abi şuralarda?
Yok.
Sırtında var mı bir şey?
Sırtında var.
Var mı burada ağrı?
Yok, bu tarafta.
Sadece burada var.
Bu tarafta.
Bu omzun üstüne mi düştü?
Aha buraya.
Bu omzun üstüne mi düştü?
Ben burada çoban olarak geldim. Koyunları içine gittim. Koyunları şey yaptım, benim ayağım kaydı. Kolumda platik var. Ayakta düştüm. Şu anda platik herhalde zarar verdi. Bir de böyle bizim Allah razı olsun belediye gelmiş. Bize ekip göndermişti. Şu anda beni hastaneye götürüyor. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
112 çağrı merkezimiz tarafından bize Örmeli Köyü Elemek mezrasında bir düşme vakası olduğu bildirildi. Bizler de çıktıktan sonra SAKOM birimimiz tarafından yolun kapalı olduğu bilgisi verildi. Bizler de Van Büyükşehir Belediyesi'nden yardım talep ettik yolların açılmasıyla alakalı. Sağ olsunlar, bir an önce gelip bize yetiştiler. Yolda defalarca da kalmamıza rağmen ekiplerimiz tarafından defalarca kurtarıldık ve yaklaşık 5-6 saat sonrasında hastamıza ulaştık. Hastamız ev işlerini yaparken tökezlemeye bağlı düşmüş ve omuz bölgesinde ağrısı mevcut. Travmalı hastaya yaklaşımına gerektiriyorsa o şekilde ilk müdahalesini yaptık. Hastamız şu anda stabil. Gerekli tüm müdahalesini yaptık. Fakat ileri tetkik ve görüntüleme için ilçe hastanemize naklini sağlayacağız.
Selametî de tu baş bibî.
İbrahim Hocam. Al hocam.